Merhaba, bu dersimizde fprintf komutundan bahsedeceğiz. Fprintf e, bize biçimlendirilmiş olarak ekrana verileri yazdırmamızı sağlar. Yani display komutundan farklı olarak e, sadece değişkenin değerini değil, yanına birkaç şey daha yazmamızı sağlar. Nasıl mesela? Şöyle göz atalım. Fprintf'in öncelikle yazımından bahsedelim. Fprintf yazıyoruz. Parantez açıp kapattık ve içerisine yazacağımız değerler olacak ve e, noktalı virgül koyuyorum ben. Fprintf yazdıktan sonra tek tırnak açıp kapatıyoruz. Bunlar çift tırnak değil, dikkat edelim buraya. Tek tırnak açıp kapatıyoruz. Tek tırnak açıp kapattıktan sonra buraya istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Merhaba, benim adım Hasan. Seninki nedir şeklinde bir soru dahi yazabilirim. Komutumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi e, merhaba benim adım Hasan, seninki nedir şeklinde bir çıktımı bana direkt olarak sağladı. Bunu ben bir değişkene atasaydım nasıl olacaktı? Şöyle yapayım. Hatta yazıyı değiştirelim. Merhaba yapayım şurayı. Ben bin dokuz yüz doksan üç yılında doğdum diye bir yazı koyayım. Peki ben buraya değişkeni yazmak istiyorsam ne yapmalıyım? Yine tek tırnak açıp kapatıyorum. Tek tırnak açıp kapattıktan sonra ben buraya yüzde işareti koyuyorum. Yüzde işareti e, bu fprintf'in içerisinde bir değişken kullanılacağının habercisidir. Ve değişkenimin cinsi benim string olduğundan yüzde s koyuyorum. Ve virgül koyduktan sonra ben buraya hangi değişkeni atayacağımı belirtiyorum. Belirttikten sonra çalıştıralım. Pardon, şuraya bir noktalı virgül koyayım. Evet, gördüğünüz gibi e, fprintf komutunda cümlemi yazmadan yazı değişkenini ben ekrana bastırmış oldum. Şimdi daha değişik bir örnek yapalım. Yazı iki diyelim. Ne yapalım? Ben kaç yaşındayım? yirmi beş yaşındayım, sallıyorum. Fprintf dedim. Şöyle yapalım ve ben yirmi beş yaşındayım. Peki, e, diyelim ki biz ekrana merhaba ben bin dokuz yüz doksan üç yaşı yılında doğdum ve şunu da yirmi dört yaşındayım şeklinde değiştirelim. Bunları ben alt alta yazmak istiyor isem nasıl yapacağım? Öncelikle ben yazı değişkenimi ekrana bastırdıktan sonra ve bir komut diyeceğim. Burada diyeceğim ki ben alt satıra geç. Bunu nasıl yapacağım? Hemen bir tane boşluk bırakıyorum. Bu bana bir tane boşluk bırakacak ve ters slash işaretine basıyorum ve N'ye basıyorum. Buradaki ters slash N komutu new line demektir ve alt satıra geç demektir. Alt satıra geçtikten sonra ne yapacak? Yazı ikiyi tanımlayacak kendi kafasında ve tekrar ben yazı iki değişkenimi ekrana bastırdığımda bunlar alt alta yazılmış olarak karşıma gelecek. Şunu da yapayım, daha düzgün olsun.
Gördüğünüz gibi ilk cümlem üst tarafta ve ikinci cümlem alt tarafta olarak gözükmekte. Şimdi e, örneğin bir rapor hazırladık. E, hata sonuçlarımız var ve hata sonuçlarını biz e, kullanıcıya veya raporu e, daha sonradan okuyan kişiye bizim işte toplam veya ortalama hatamız nokta noktadır şeklinde bir basım yaptırmak istiyoruz. Bir program yazdık. Biz bunu bastırmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle e, örneğin hata eşittir yirmi beş. Hatamı tanımladım ben MATLAB'de değişken olarak ve geliyorum. Fprintf yazdım. İki nokta, e, pardon, iki tırnağımı açtım, kapattım. Şimdi şöyle e, benim ortalama hatam şudur yazdım. Ve şimdi geleceğim, yine bir değişken tanımlayacağım için yüzde işaretini koyuyorum. Sayılarda eğer sayının tamamını e, göstermek istiyorsak yüzde D koyuyoruz. Hemen yapalım. Birazdan farkı göstereceğim. Şurayı e, silsin, ben tekrar ekranda gö- göstermesin. Ben burayı istemiyorum. Buraya tekrar bir e, C L C komutu atarak ekranı temizlesin. Benim ortalama hatam şudur. yirmi beş. Peki ben ortalama hatam yüzde şudur dersem nasıl yapacak? Çünkü biz buraya e, yüzde işareti koyduğumuzda bunun bir değişken olduğunu sanacak MATLAB. Bunun da engellemek için aynı işaretten iki tane koyuyoruz. Yani şu şekilde yüzde yüzde koyduk ve yüzde D kısmının hata değişkenine bağlı olduğunu anladı. Ve buradaki iki tane yüzdenin de e, yüzde işaretinin olduğunu anlayacaktır. Gördüğünüz gibi benim ortalama hatam yüzde yirmi beş. Burada yüzde işaretini bastırmış olduk. Şöyle e, burada benim hatam yirmi beş nokta e, atıyorum iki yüz elli altı üç falan şeklinde giden bir sayı olsaydı nasıl bastıracaktım? Burada e, yüzde D olarak yaptığımızda bakalım karşımıza ne gelecek. Gördüğünüz gibi bir eksponansiyel şekilde, yani kafasına göre atadığı bir şekilde yapıyor. Fakat ben diyorum ki benim e, virgülden sonraki sadece üç kısmımı al ve daha sonrasını yuvarla. Şimdi e, burada yapmamız gereken ilk şey bizim virgülden önceki kısımda MATLAB'e diyeceğiz ki bana şu kadar hafızalık yer ayır. Ve virgülden sonraki kısımda da bana şu kadar hafızalık yer ayır. Bundan kastım nedir? Virgülden önceki basamak sayısı atıyorum dört tane ayır. Nokta koyuyorum virgülden sonrası için. Ve virgülden sonrası için de bana üç tane basamak sayı ayır, ayır dedim. Basamak sayısı ayır dedim. Şimdi e, ve benim gösterimim tekrar D mi olacak? Hayır. D olmayacak. F yazıyorum bu sefer. Fixed Point Notation olarak geçmekte. Ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi e, şimdi şuraya bakalım. Nokta, yani virgülden önce bir, iki, üç, dört tane yer ayıracaktır bana. Ve virgülden sonra ise bana üç tane basamak ayırdı. Eğer ben buna yüzde dört nokta dört F yapsam Gördüğünüz gibi sayının tamamını alıyor. Peki altı yapsaydım ne olurdu? Ve arkasına iki tane daha sıfır eklemiş olacaktı. Şuraya yüzde sekiz nokta altı F yapsam bana burada aslında sekiz tane basamak tutabilecek bir sayı ayarlıyor. Fakat benim yeteri kadar e, basamağım olmadığı için başlarına sıfır getirmektense getirmiyor. Fprintf komutuyla biz e, matrisleri de ekrana bastırabiliriz. Şurada bir tane örneğim vardı. Ona değinelim. Şimdi dereceden radyana çeviren bir tane program yazdıralım. Şöyle yapalım. Gelelim. Şunu yazalım. Derece diyelim. Derece sıfırdan veya sıfırdan başlamasın, birden başlasın. beşe kadar gitsin. beşe kadar gitsin dedim. Ve radyanda derecenin her elemanının pi bölü yüz seksen ile çarpımına eşit olsun. Daha sonradan tablo eşittir derece ve radyandan oluşsun. Ve fprintf, şimdi tekrar buraya yüzde dört nokta iki, ben e, virgülden önce dört basamak ayırsın, virgülden sonra ise iki basamak ayırsın demişiz. Ve yüzde tekrar ben dört nokta iki kullanıyorum. Ve slash n diyerek alt satıra geçtiğini belirtin. Ve tablo dedim. Şunu buraya alayım. Geldik, çalıştırdık. Gördüğünüz gibi bir dereceye karşılık gelen sıfır nokta sıfır iki radyan, iki dereceye karşılık gelen sıfır nokta sıfır üç radyan şeklinde devam eden bir tablo elde etmiş olduk. Bunu daha düzenli hale yazdırabiliriz. Nasıl yazdırabiliriz? Fprintf diyebiliriz. Fprintf yazdıktan sonra derece, şimdi burada ters slash t koyuyorum. Küçük t radyan. Ters slash t tab tuşuna bas demektir. Yani bir e, sekme kadar size boşluk koyacaktır. Ve daha sonradan alt satıra geç. New line koydum. Gördüğünüz gibi bizim e, daha düzenli bir şekilde tablomuz elde edilmiş oldu. E, fprintf komutuyla anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İleriki zamanlarda örnekler çözeceğiz. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.